Bugünkü konumuz dünya toplumunu etkileyen ve dünya toplumu ondan zevk alan iki konuyu ele almak istiyoruz. Bir tanesi kahve, diğeri çay. Bu haftaki bizim konuşmamızda çayı irdeleyeceğiz. Çay nedir, ne oldu? Ama bilmemiz gerekiyor ki biz sekiz yüz senedir kahveyle tanışıyoruz. Sadece çayla tanışmamız yüz seneyi geçmemektedir. Bunun nedenine baktığımızda Rus çarlarının bir tanesinin baş ağrısı varmış. Hiçbir ilaç etki etmiyormuş. Ta ki ona Çinliler çayın içmesini tavsiye etmişler. Çay içince baş ağrısı geçmiş. Demek ki çay aynı zamanda baş ağrı ilacıdır. Ve baş ağrı ilacı olduğu için bizim hayatımıza o şekilde Ruslardan sonra Ruslar talimat veriyorlar ve semaver diye bir aygıt yapılıyor. Semaver aslında biz onu Türkçe'de kullanıyoruz ama bizim semaver bizim değil, Rusça bir kelimedir. Kendi kendine kaynayan demektir. Ve Ruslar onu icat ettikten sonra çay bizlere adım adım gelmektedir. Bizim Türkiye'ye gelişi yaklaşık doksan seneyi geçmemektedir. Biz çayla çok yakın tanışmıyoruz ama çaya gelip baktığımız zaman çay çalı bitkisidir. Çalı bitkisi olduğunda Mayıs'ın ilk başlarından on beş günde bir yaprak vermeye çalışır. Ekim'in sonuna kadar bu yaprak vermesi devam eder. Her on beş günde biz, biz o yaprakları alırız. Çayın en güzel çay ikinci biçim, yani Mayıs'ın sonunda alınan çay dünyanın en güzel çayıdır. Çünkü birinci çay geçen seneden kalmadır. Yaprakları ikinci çay yepyeni yapraklarla oluşmaktadır. Çaya tat veren güneş, rutubet, toprağın mineral yapısı vesairedir. Ama biz onlara ki çok girmek istemiyoruz. Demek ki çay bizim hayatımızda yaklaşık maksimum yüz senedir vardır ve çayla biz şu an her gün arkadaş olmuşuz. Her gün bir, iki, üç, beş, hatta Erzurum'da altmışa kadar çay içenler vardır. Ben kendim de gençliğimde altmışa kadar çay içerdim gençliğimde. Ama e, baktığımızda demek ki bakıyoruz ki biz çayı almışız ama çayı öğrenmiş değiliz. Çünkü her Kullandığımız ürünün bir tadı vardır. Biz bugüne kadar çayın tadını öğrenmiş değiliz. Çünkü çayı biz şekerle, ister toz şekerle, ister kesme şekerle alıyoruz. Tatlı bir su oluyor. Ve genellikle de çay içerken diyoruz ki açık olsun. Peki açık olacaksa neden kaynar su içmiyoruz da açık çay içiyoruz? Çünkü bizim vücudumuz, midemiz çay içtiğimiz zaman beynimize sinyaller gidiyor. Bir gıda olarak algılıyor. Yani biz açık çayda içsek, koyu da içmiş olsak gıda olarak beynimiz onu algılıyor ve talimatlar veriyor karaciğere, pankreasa vesaireye. Dolayısıyla bizim çay içmemizde eğer biraz vücudumuzu düşünür isek, faydalanmak istersek çaydan, bana göre günde iki üçten fazla çay içilmemesi lazım. Çay içildiği zaman da koyu içilirse ve şekersiz içilirse çayın tadı anlaşılır ve özellikle eğer günde bir tane çay içebilirsek ve koyu içersek bizi adeta neşelendirmiş oluyor. Çünkü çayın içerisinde tein vardır. Tein maddesi bizi zevke ve mutluluğa doğru itebilecek maddedir. Ama bunu çok fazla içtiğimiz zaman hiçbir şey anlaşılmıyor. Biz o sebepten de çayın yerine bitkisel çaylar, meyve çayları, doğanın vermiş olduğu bize çeşitli çaylar, özellikle mevsimlerine göre o çayları içtiğimiz zaman mevsimlerde bizim vücudumuz daha dengeli olmuş olacaktır. Benim şahsi tavsiyem şu ki, bu kısa sürede günde bir veya iki tane demli çay içilmesi ve onundan fazlası içilmemesi, onun yerine kaynar su veya sağlıklı çaylardan çeşitli, yani yüzler çeşidi vardır. Tüm çaylarda da vardır, eski çaylarda vardır. Onlardan kullanılması sizler için faydalıdır. Sizlere can sağlığı, güzellikler dileyim.